Selamünaleyküm Formen Motors'un değerli aboneleri. Pazartesi gününden, haftanın ilk gününden herkese merhabalar. Golf altı aracımız Tekirdağ'dan geldi. Bu araçta bazı problemler var. Videosunu oluşturuyorum. Sizlere paylaşacağım. Yine her zamanki gibi antifriz problemi arkadaşlar. Evet. Reis gelmiş. Golf yedi. Ferit abimiz. Kendisi tam Trabzonlu arkadaşlar. Ha bu uşağım dedi, bu akü bitmiş, bunu değiştirelim. Akümüzü taktık. Şu an akü ile ilgili tanıtım yapıyoruz aracı arkadaşlar. Akü tanıtımı ve ustam Honda gelsin, Honda videosu oluşturalım, Honda videosu paylaş. Sürekli talep alıyorduk ve sizlere Honda'yı şu an çekiyorum arkadaşlar. F D yedi kasa. Müşterimiz bizlere YouTube üzerinden ulaştı. Bu araçta ne yapacağız? Bakım, şanzıman yağı, fren sıvısı. Fren sıvısı diğer Honda'larda değiştirememiştim. Şöyle bir aparat gerekiyordu ve aparatımızı çok şükür teminini gerçekleştirdik ve şu an aracımız lift konumunda. Engine flush yaptık. Şöyle paylaşayım. Ve aracımızı şimdi soğumadan kaldıracağız. İlk olarak yağımızı açacağız. Bir alttan kontrol yapacağız. En son bujiler vesaire kontrol edecek. Herhangi problem var mı yok mu? Bu araca sıfır yirmi motor yağı kullanacağız arkadaşlar. Bunu belirteyim. Bu araca sıfır nokta yirmi yani sıfır W yirmi motor yağı kullanacağız. on kırk değil bu aracın yağı. Bilginiz olsun. Diğer videomuz bayağı bir izlenme kat etti. Bir sürü yorum var. Olumsuz yorumlar da var. Lakin ben araç sahibinin, e, yorumlarına önem veriyorum. Kendisi bize dönüş yaptı mesaj olarak WhatsApp'tan. Ustam, gelişteki yakıtla gidişteki yakıt ciddi derecede fark etti ve, e, gayet memnunum dedi. Hiç problem yok. Kendisinin yorumu bizler için önemli. Arkadaşlar, sosyal medya mecrası öyle bir şey ki yani, e, önüne gelen yazıyor, bilen de yazıyor, bilmeyen de yazıyor. O yüzden, e, artık uğraşamıyoruz, cevap dahil veremiyoruz. Herkesi kendi haline bıraktık. Zaten bizim yorumcularımız gereken cevabı bazı kişilere veriyor sağ olsun. Şimdi aracı kaldıralım ve motor yağını açalım arkadaşlar. Bakalım aracımız ne durumda? Sizlerle beraber hep beraber görelim. Honda aracımızın motor yağını açtık arkadaşlar. Yaklaşık bir iki saattir süzülüyor. Normal şartlarda bu araç bizlere bakım için geldi ama şanzıman yağının kaçağını tespit ettik. Şu an şanzımanda yağ kaçağı mevcut. Sol iç aks keçesinden yağ kaçırıyor ve bunun için araç şu an bırakıldı bize. Aynı şekilde V kayışı sökeceğim. V kayışta da çatlamalar mevcut. Şöyle paylaşabilirsem net bir şekilde paylaşayım arkadaşlar. Şöyle bakın. Zaten sökeceğiz ama şu atmosferi size göstermek istiyorum. Yaklaştırdım.
Buradan net göremiyoruz. Lakin kayışımız tamamen kısım kısım çatlamış. Onu şimdi sökeceğiz. Ve aracımızı genel bir incelediğimizde herhangi bir problemi yok. Sadece keçemizde yağ kaçağı mevcut. Frenlerimizin durumu güzel. Aynı şekilde şöyle bir ilerleyelim. Egzoz vesaire bir kontrol edelim. Şu gördüğünüz arkadaşlar klimanın tahliyesi. Birkaç yorumcumuz sormuştu. Genelde araçların bu şekilde veya üst tarafta klima giderleri var. Yani klima suyu buradan tahliye oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada damlacık mevcut. Aynı şekilde geriye doğru ilerleyelim. Muhafazamız sabit. Normal şartlarda yaptığımız Honda'larda genellikle muhafazayı göremiyorum. Bu araçta var üstünde. Şaşırdık. Arka balatalarımızın durumu güzel. Disklerimiz biraz gördüğünüz gibi paslanmış. Araçta L P G de var. Bujileri de kontrol edeceğiz. Aks keçemizle ilgili çalışma yapıyoruz. Temin ettiğimiz zaman hemen onu değiştireceğiz. Kayışımız değişecek. Buranın disklerini de paylaşayım. Burada aynı şekilde bir balata götürür. Ve genel durumu aracın güzel. Herhangi bir sıvı kaçağı vesaire yok. Şanzıman haricinde bir de şanzıman kulağında çatlamalar mevcut. Bakın gördüğünüz gibi. Boşluk yapmamış ama çatlak yarın bir gün ilerleyecek ve değişim gerekecek. Şanzıman yağı da değişecek arkadaşlar. Bu gördüğünüz şanzıman bu arada paylaşayım. Ee, C V T değil arkadaşlar. Honda'nın kendi şanzımanı. beş ileri tam otomatik. C V T şanzımanda kartel oluyor biliyorsunuz. Karteli biz söküyoruz. Yağını vesaire değiştiriyoruz ama bu araçta bu mevcut değil. Şimdi yağımız hem süzülüyor. Zaten bayağı bir süzüldü. Aksı bir sökeceğiz. Keçemizi bir kontrol edeceğiz. Keçe ile ilgili şu an programdan göremiyoruz. O yüzden üstündeki numara önemli. Bir söküp bakacağız. Diğer işlemleri kaçırmayın. Bakacağız aracımızda neler var neler yok hepsini sizlere paylaşacağım. Hondacılar çok video istiyordu. Bu videomuz Hondacılara gelsin arkadaşlar. Devam ediyoruz. Uzun zamandır Honda fren sıvısı değiştirmiyorduk arkadaşlar. Aparattan dolayı şu an ilk açılışı bu araçta yaptık. Biraz sıkıntılı bir açılış oldu. Hidrolik kapağımız, aparatımız yani bom diye patladı. Az kalsın yüzümüze gelse inanın hasar verebilirdi. Çünkü ciddi bir şekilde basınç var. üç buçuk bara yakın cihazımızda. Ve cırtla sabitledik. Onu yukarıdan sizlere paylaşırım. Sağ arkayı bitirdik. Şimdi sol arkaya geçtik. Sıra sıra devam edeceğiz. Fren sıvımızın durumu. Buradan Hondacılara duyuru yapıyorum. Fren sıvılarınızı artık değiştirebiliriz. Ve aracımızda aksımızı söktük.
Şanzıman tarafındaki keçeden bahsediyorum. Şuradan daha net gösteririm. Keçeyi de söktük. Tezgahın üstünde, onu da paylaşacağım. Keçemiz yetkili servisten geliyor. Yaklaşık iki gün sürecek dendi arkadaşlar. Keçemiz maalesef hiçbir yerde yok. Böyle parça sıkıntıları da maalesef olabiliyor. Ne yazık ki. Kartel tapamızı kapattık. Buraların temizliğini sonra yapacağız. Yağ filtremiz eskisi aracın üstünde, daha sökmedim. Çünkü bir haber bekliyorduk. Onu da sökeceğiz birazdan. Yağ filtresi değişecek. Şanzıman yağımızı açacağız. Şanzıman yağımız değişecek. Normal şartlarda buradan biraz yağ gelmesi lazım ama e, bu şanzımanla ilgili tam bilgim olmadığı için net bir şey söyleyemiyorum. Aksı söktüğümüzde şey, şanzıman yağının daha doğrusu gelmesi lazım. Eksiklik olabilir şanzıman yağında. Keçemiz hemen şöyle paylaşayım. Şu gördüğünüz keçe arkadaşlar. Yani ustam bunu mu bulamıyorsunuz diyorsunuz ama maalesef hiçbir yerde yok. Servis haricinde. O da iki üç gün iş süresi vermiş. Zaten müşterimizi de aradım ben. Fren sıvımız değişiyor. Şanzıman yağımızı açacağız. V kayışımız değişecek. V kayışımız da ihmal etmiyoruz. Onu da değiştireceğiz arkadaşlar. Bakacağım hangi konumda daha rahat olur. Üstten alttan. Ona göre değiştireceğiz. İşlemler bu şekilde. Fren sıvımız bitsin. Şanzıman yağımızı da açalım. Sabaha kadar süzülecek. Yarın devam edeceğiz arkadaşlar. Fren sıvımızı değiştirdik. Bu işlemimiz tamam. Sırada şanzıman yağımız var. Ve şanzıman yağını da bir açacağız. Bakalım şanzıman yağı ne durumda. Sizlerle beraber göreceğiz. Hem de ölçümünü yapacağız arkadaşlar. Seyyarımı şöyle alayım. Burada bir tane tapamız var. Üstte yağ çubuğumuz var. Dolayısıyla otomatik şanzımanlarda yağ çubuğu olan araçlarda, özellikle Japonlarda var. Şanzıman yağ çubuğu olan araçta korkmayın arkadaşlar. Çünkü seviyeyi ölçebiliyorsunuz. Direkt boşaltabilirsiniz ama ben yine de seviyesine bakmak istiyorum. Her aracın seviyesini ölçüyorum. Bu şanzıman yağımız da bayağı bir kararmış. İyice aksın bakalım. Şöyle dolduruyoruz bidonumuza. Castrol. Castrol H. Tapayı çeksem bayağı bir basınçlı gelecek. O yüzden yavaş yavaş aksın. Çünkü buradan da hava almıyor arkadaşlar. Hava almadığı için problem olur. Bakalım kaç litre şanzıman yağı çıkacak bu araçta.
Tapayı da sizlere paylaşacağım. O yüzden bekletiyorum arkadaşlar. Tapanın ucu mıknatıslı olması gerekiyor. Sıcağı sıcağına net bir şekilde paylaşayım. Evet, yağımız aksın. Sabaha kadar aksın arkadaşlar. Ve tapamız gördüğünüz gibi şöyle yapalım, hatta temiz bir beze. Bakın bunlar hep şanzıman tapasının topladıkları. Şöyle bir silelim. Gördüğünüz gibi. Evet. Tapamız toplamış arkadaşlar. <clears throat> Yağımız da süzülüyor. Süzülsün. Bidonu indireceğim aşağı. Aracı da indireceğim. Ve sabaha kadar süzülsün. Şanzıman yağı değişimini zaten yapacağız arkadaşlar. Honda F D yedi aracımızda motor yağı dolum işlemine geçtik arkadaşlar. sıfır yirmi motor yağı kullanacağız. İlk tercihimiz bu araçta, bu motorda sıfır yirmi on kırk. Yani Formen Motors olarak bize göre bu araca uygun değil arkadaşlar. beş kırkta değil, beş otuzda değil, sıfır yirmi. Birinci tercihimiz sıfır yirmi arkadaşlar. Tüm yağ sitelerinde de ilk tercih sıfır yirmiyi veriyor. Şimdi şanzıman yağını doldurmadık. Keçemizi beklerken bir yandan motor yağımızı dolduralım. Poleni değiştirelim. Hava filtresi değişti. Fren sıvımızın seviyesi vesaire güzel. Antifrizi kontrol edeceğiz. Hemen motor yağımızı bir dolduralım ilk olarak. Kameramı vereceğim ve motor yağımızı dolduracağız. Şöyle açıyoruz. Evet. Hoppa. Yağımız bizden kaçıyor arkadaşlar. Şöyle kapağımı ve emniyeti bırakalım. Şöyle dolduracağız. Hatta şöyle yapayım ben. Biraz dar yerde arkadaşlar. O yüzden bu şekilde yapmak zorunda kaldık. Yağımız güzelce doluyor ve diğer işlemleri de paylaşacağım. Keçemiz hala bekliyoruz. Bugün ulaşacak bizlere. Keçemiz geldikten sonra takacağız. Şanzıman yağını dolduracağız. Ve aracımız eski konforuna kavuşacak.
Yağımız bu araca gerçekten fark katacak. Şunu da belirteyim. Videonun başlarında paylaştım. Diğer F D altı yaptığımız araçta gerçekten müşterimiz gidişte, yani memleketine gidişte çok iyi performans sergilediğini söyledi. Ankara'da ikamet ediyor ve sıfır yirmi gerçekten bu araçların ilacı arkadaşlar. Sizler de aracınıza sıfır yirmi koymayı unutmayın. Devam ediyoruz. Honda aracımızda işlemler tamam. Şöyle sizlere paylaşayım. Keçemiz geldi servisten, takıldı. Aksımızı taktık. Buraları temizledik. Yağ bakımımız tamam. Filtremiz, kartel tapamız, bunları da hallettik. Şanzıman tapamızı kapattık. Şimdi aracımızı indireceğiz. İndirelim ustam, sana zahmet. Ve araçla şu an yapacağımız işlem şanzıman yağı dolum arkadaşlar. Şöyle şanzıman yağını doldurdum. Şuralara da eski çıkan şanzıman yağımız aldık buraya litre olarak ama şöyle koyalım. Bundan buralara yağ akmış. Buralara sileceğiz. Tamamdır. Yeterli. Şimdi şöyle bir bidonumuz var arkadaşlar. Bidonumuzda dolumu yapacağız. Şöyle ben kameramı vereyim. Veya da sen doldur, fark etmez. Evet. Süzgeçli un arkadaşlar. Herhangi bir cisim vesaire olursa tutalım diye yavaş yavaş dolduracağız. Hatta şöyle yapayım. Sen doldur abicim. Ben de şuradan bakayım. Dolum yeri çok rahat ve kolay. Bakın şurada. Yavaş yavaş bir saniye. Yer biraz dar diyeceğim ama yok. Dolduralım. Buradan kendiniz bile rahatlıkla doldurabilirsiniz. Evet. Doldur. Normal şekilde doldur. Hava filtresini zaten taktık. Fren sıvımız tamam. Motor yağımız tamam. Poleni de değiştirip aracın marşına basacağız. Honda F D yedi kasamız, aracımız test sürüşüne hazır olacak. Sonrasında kontrolleri yapıp bugün teslim edeceğiz arkadaşlar.
Yol testindeyiz. Honda aracımızda tüm işlemleri tamamladık. Polen filtresini değiştirdik. Bu arada polen filtresini maalesef arkadaşlar küçük takılmış daha önce. Normal boyutunda, ebatında taktık. Şu an aracımızda otobandayız. Vites geçişleri vesaire kontrol ediyoruz. Aracımız şu an yüz yirmi üç bin kilometrede. Belki de ilk defa biz şanzıman yağını değiştirdik arkadaşlar. Aks keçesi bayağı bir kaçırmış. Şanzıman yağında eksiklik vardı. sıfır yirmi motor yağı dolum işlemini gerçekleştirdik. Arkadaşlar bu araçların motorlarına on kırk da koyuluyor. Koyanlar var daha doğrusu. İşte atıyorum beş kırk, beş otuz. Ee, neye göre ne şekilde koyuyor bilmiyorum. Lakin e, üreticinin ilk tercihi sıfır yirmi. sıfır yirmiye ben e, dikkat ediyorum. Bütün yağ seçici sistemlerinde genelde ilk tercih sıfır yirmi zaten. C bir, C iki emisyonlarını kullanıyor Japon grupları. O yüzden motor yağ seçimi çok önemli. Bir de şu camda bir problem var yani. Şöyle indiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi paylaşacağım bakın. Kaldırdım. Bekleyin. Bunu kaldırdığımızda şurası bir böyle bir kabarıyor. Dükkanda daha net gördüm. Şu an yapmıyor ama motor kendini tam e, konumlandıramıyor büyük ihtimal. Aracımızda vites geçişleri şu an iyi. Tam otomatik şanzıman biliyorsunuz. C V T değil arkadaşlar. Honda'nın kendi şanzımanı bu. Bu şanzımanı manuelde kullanabiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Evet, şuradan kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde kullanmak daha verimli bana göre. Çünkü tam devrini attırdığınız zaman daha iyi olur. Şöyle bakın şu an dörtte mesela kilometremiz altmış. Şu an ideal. Mesela üç bin devire geldiği zaman kendiniz attırırsanız daha iyi olur ama bir zaman sonra kendini devre dışı bırakıyor. Direkt şanzımana geçiyor arkadaşlar tekrar. Yol testimiz bittikten sonra dükkanda bir aksın kaçağı var mı yok mu onu kontrol edeceğiz. Motor yağını seviyesini kontrol edeceğiz. Şanzıman seviyemizi kontrol edeceğiz. Şanzıman seviyesini de orada sizlere paylaşacağım. Parkta veya e, geri viteste kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bir yol yapmanız gerekiyor veya lifte bir aracı çevirmeniz gerekiyor. Ee, Bazı araçları alttan kontrol ediyoruz. Şanzımanın olduğu yerde tapa var, seviye tapaları. Dolayısıyla onları lifte ısıtıyoruz arkadaşlar. Bu tarz araçlarla yola çıkabilirsiniz. Çünkü yağ çubuğu üst tarafta rahat bir şekilde görebilirsiniz. Bir de şunu da belirteyim. Sürekli değişim yapıyoruz şanzıman yağlarıyla alakalı. Arkadaşlar şanzıman yağlarını değiştiriyoruz. Her şey güzel. Lakin uzun yıllar değişmeyen şanzıman yağı, yeni yağ koyduğunuzda vuruntu vesaire yapma olasılığı var. Bu riski göze almanız gerekiyor. Ya değişim periyotlarına uyulacak ya da işte ee, ömür boyu, bu ömürlük diyorlar ya, arabanın ömrü bitene kadar o yağ ile devam edecek. Bu sefer geri dönüş hiç yok. Bilginiz olsun. Atıyorum e, altmış binde değişmesi gereken şanzıman yağını yüz yirmi bin olmuş. Bir kere değiştirin, atıyorum iki bakım sonra bir daha değiştirin. Bir altmış bini daha beklemeyin. Bu sefer daha da faydalı olur. Bu da dipnot arkadaşlar. Şimdi dükkana geçiyoruz. Dükkanda görüşürüz. Evet, Honda Civic aracımızla yol testinden geldik. Şöyle sizlere bir konu hakkında bilgi vereyim. Bahsettiğim olay şu arkadaşlar. Camı kaldırdık. Bakın. Hop, burası şişiyor, geri iniyor. Bir daha kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Enteresan bir durum. Aksımızı kontrol ettik. Herhangi bir kaçak yok. Şanzıman seviyemizi buradaki çubuktan kontrol edebiliyoruz. Aynı motor yağı gibi kontrol etme şansınız var arkadaşlar. Vites parktayken çektiğinizde seviyeyi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Seviyemiz normal. Şu an ideal seviyesinde, herhangi bir problem yok. En son bir diagnoz cihazına bağlayacağım birazdan. Arızaları resetleyeceğiz. Herhangi bir arıza var mı yok mu? Akü ile ilgili ölçüm yaptık. Akümüzün durumu çok iyi değil arkadaşlar. Müşterimiz bu videoyu izlerse farkına varır. Ben kendilerine bilgi vereceğim. Unutursam buradan inşallah bilgiyi alır arkadaşlar. Çünkü aracı akşam teslim edeceğiz ve işler yoğun. Bu aracımızı da bitirdik. Son kontrolleri yapıyoruz ve bugün teslim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Herkese saygılar, sevgiler. Değerli dostlar, tekrardan herkese merhabalar. Honda aracımız sabahleyin bizlere tekrardan geldi. Sebebi de dün akşam aracın videosunu montajlıyordum, editliyordum ve şunu fark ettim. Araç bize geldiği zaman ben genelde ekspertizini yapıyorum ve aracın V kayışını da değiştireceğiz diye orada bilgiyi paylaşıyorum. Fakat tüm işlemleri yapıyoruz. Şanzıman yağı, bakım, işte aksımızda yağ kaçağı vardı. Onlar hepsini gideriyoruz. Listesini oluşturuyoruz. Fiyat teklifini veriyoruz. Müşterimize de paylaşıyoruz. Aracımızda herhangi bir problem yok. Teslim ediyoruz. Fakat işte bir hafta sonra videoyu ben yaparken bunu fark ettim ve hemen e, akşam müşterimize yazdım. O da fark edememiş. Zaten verdiğimiz fiyat Listesi kendisindeydi. Baktık içerisinde V kayış yok. Ben de kayışın değişmediğini videoyu yaparken fark ettim. Ve hemen dün akşam bilgiyi verdim ve sabahleyin müşterimiz bizlere ulaştı. Çünkü kayışın durumu gerçekten kötüydü. Şöyle paylaşacağım sizlere, bakın. Kayışımız ne halde? Normal şartlarda ihmale gelse yolda koparabilir arkadaşlar. Kayışın kopması size şöyle bir sıkıntı yaşatabilir. İlk olarak eğer kayış araya vesaireye girmezse şarj dinamosu şarj etmediği için işte şarj lambanız yanar, işte akünüz şarj olmaz vesaire. Devir daim da yapmıyor bu arada, bu da riskli. En kötü senaryoda bu kayış koparsa, eğer araya alırsa arkadaşlar zinciri dahil koparabilir. O derece riskli. Kayış her yerden çatlamış. Belki de orijinal kayış hala. Bakın. A'dan Z'ye gösteriyorum sizlere. Evet, pullu kayışımız simli. Bu kayışlar özel oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kayışımızı takıyoruz ve aracımızı uğurlayacağız. Arkadaşlar ihmal olabiliyor, hata olabiliyor. Bu herkeste aynı şekilde bizde de. Fakat Allah'tan müşterimiz yakın ve kendisini çağırdım. Böylece şarj pardon V kayışımızı değiştiriyoruz. Sizler de dikkat edin. Sizlere tavsiyem, araçlarınızın videosunu çektiğimizde oturup inceleyin arkadaşlar. Maalesef bu gözden kaçmış ama e, sonucu güzel bir şekilde hallettik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.